Aşağıdan mı gelip buraya olduğu zaman e, Çarşamba günleri alıyorsunuz. O zaman demek ki siz bunları atacak demek. Siz nereden geldi burası? Urfa'dan mı geldiniz? Karacadağ. Nereden? Merkezden.
Beslenme eğitiminden önce böyle gastrik sondayla besleniyor. Bizim burada verdiğimiz e, beslenme eğitimleriyle ve yaptığımız protez damak uygulamalarıyla e, normal ağız beslenmesine geçebiliyor bebeklerimiz. E, bu bebeklerin tedavi süreçleri haftalık olarak ya da on beş günlük süreyle devam ediyor. Ve bu süre içerisinde e, bebeklerin aynı zamanda büyüme, gelişim e, ve çocuk hastalıkları açısından da takipleri yapılmakta.
Nereden geliyorsunuz? Şanlıurfa'dan, Siirt'ten, Batman'dan, Siverek, Viranşehir. Yani burada gördüğünüz gibi bizim hani Bölge Üniversitesi diyoruz ya, tam Bölge Üniversitesi'nin şey kısmı.
Aynı zamanda tedavilerini yürütmekteyiz. Ee, bu tedavi süreçleri içerisinde e, bu tedaviler e, aile koordinasyonuyla yürüyen tedavilerdir. Yani biz hekimler e, uygulamaları yaptıktan sonra e, esas iş a, evde ailelere düşmektedir. Bu nedenle anne ve babaların e, bu tedavinin e, niteliğini bilmesi ve bu tedavilerle ilgili gerekli prosedürleri e, evde uygulayabilmeleri adına e, bilgilenmeleri şarttır.
Dicle Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç yılında ellinci yılını kutluyor. Üniversitemizin farklı bölümleri var. Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi en güçlü olduklarımız bölümlerden bir tanesi. Hem genel hastanemiz hem diş hekimliği hastanemiz sadece iline hizmet etmek, etmemekte, Diyarbakır'a hizmet etmiyor. Aynı zamanda bölgeye de hizmet ediyor. Biraz önce siz de gördüğünüz gibi farklı e, Siverek'ten, Batman'dan, Siirt'ten, Urfa'dan, Bingöl'den gelen hastalarımız var. E, biz de hastalarımıza en iyi hizmeti vermek istiyoruz. Bugün açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz Yeni Doğan Damak Dudak Yarık Tedavi Merkezi'nde hastaların sadece tedavisi yapılmamakta, yani cerrahi ameliyatlar yapılmamakta.
Günaydın hocam. Sağ olun hocam, teşekkürler.
Satürasyonu çalışmıyor mu arkadaşlar? Şu an şey, tansiyon olduğu için tansiyonu ölçüyor.